Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, D L S iki bin yirmi üçte Elmas Kupa maçı yapacağız. Ben normalde Elmas Kupa maçının şu Manchester City maçında videosunu çekmiştim. Ama niyeyse o video silinmiş maalesef. O videoyu atamadım. Onun yerine şimdi yarı final oynayacağız. Ama video geçmeden önce like atıp abone, abone olmayı unutmayın. Ama ilk önce senaryo oynayalım. Çünkü her videoda senaryo oynamamız gerekli. Her videoda. İster bin lira olsun. Olacak. O video, ay, o senaryo oynanacak. Abi şu an çok kötüyüz. Abi bütün toplar niyeyse bugün adamlarda kalıyor. Bak her top adamlarda kalıyor. Her top. Bir şey yok lan. Kendini attı. Adamın tek yaptığı kendini atmak ya. Ne yaptı lan bunlar? Anlamadım ben. Hiçbir şey anlamadım. Şimdi bak güzelce paslaşalım. Sol tarafa. Oha! Ayağıma, ayağına bastı. Ayağına bastı. Ayağına bastı ya. Bu nasıl iştir ya? Abi. Hmm, L V. L V var mı bizde? L V altmış altılık var. Hmm, L V altmış altılık var. E ne yapacağız? Allah Allah. Koysam mı ki yoksa bence oynasın ya. Hop. Abi şu ortayı niye kimse düzgün açamıyor? Allah Allah ya. Hiçbir adam ortayı düzgün açamıyor. Saçma sapan atıyor. Benim adamlarım da dahil. Bir ver işte topu ya. Full uğraştırıyor bana. Bomboş sürüyor şu an topu. Her türlü top onda kalıyor. Adam şu an bomboş top sürüyor sadece. Da gol yersem çıldırırım ha. Abi ver şu topu ya. Ver ver ver. Top her türlü onlarda kalmasın bir kez de. Ha burada da bitir zaten. Benim atabil gol atabileceğim senaryolarda hemen bitir maç olmaz. Bu oyun bana düşman. Eminim.
Hemen şöyle dön. Bir daha dön. Bir daha vur. Yok. Yemedi. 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 Evet. Güzel. Osimhen de. Abi. Bir top da size kalmasa be. Çıldıracağım. Oha, ilk defa çarpan top bende kaldı. Osimhen. Osimhen gidiyor. Osimhen. Abi nasıl? Tam vuracağım da nasıl yapabiliyor bunu? Tam vuracağım da nasıl müdahale edebiliyor? Sen de dışarı vur zaten. Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ver lan topu. Sen de ver. Ver bak. Ver dedik. Ne faulü? Ne faulü abi, topa müdahale ettim. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Ver lan şu topu. Abi. Bir şey yok. Ben niye onu bırakmadım ki? Tamam. Hala top bizde. Sol kanatta ya. Oraya da mı top gitmez? Hiçbir yere top gitmiyor. Hiçbir yere. Hadi. Git. Osimhen. Abi yok ya. Gidilmiyor. Şu an rastgele oynuyorum bildiğin. Öyle hissediyorum. O kadar saçma ki. Yani her türlü top adamlarda kalıyor. Ver. Tamam. Gol! Ama beraberlik şeyi aldık. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Yenilmekten daha iyidir beraberlik. Oh, sonunda ya bir gol attım. Neyse. Elmas Kupa maçına geçelim biz. Evet, benim takım bunlar sakat. Hadi yöneteceğim. Hadi bakalım ya. Of. Evet. Sakal alırsın. Aldı sakala. Longstaff. Hakan. Hakan döndü arkaya. Sol kanat atamadı. Richardinho nasıl alsın onu? Ne yaptım? Ne yaptım oğlum? Topa müdahale ettim.
Allah Allah. Vieira. Kostić yok ya. Hiçbir şeye müdahale edemiyoruz şu an. Hop tamam. Adam adam Mevlana oldu, döndü. Bre. Tamam, şöyle güzel bir pas. Hadi. Vurdun kafayı. Kaleci be. Ucu ucuna. Adam ucu ucuna tuttu. Evet, şimdi Kostić. Tamam. Güzel müdahale edebildi bari Otto. Jadinho sen de et bari ya. Hadi. Edin müdahale. Müdahale et. Abi ben topa kaydıydım. Ama niyeyse adama gitti. Adam da sakatlandı. Oley. Koş. Koş. Ya abi bir şey diyeceğim. Sakala sen niye orada duruyorsun? Allah Allah ya. Longstaff alacağım diyor topu ve aldı. Ricardinho. Ricardinho Sakala'ya doğru güzel bir pas. Ricardinho döndü arkaya. Ay Ricardinho diyorum, benim iyice benim yandı. Endi derken adam yedi ya. Adamı yedi. Şimdi ben buradan muhtemelen çakamam diyeceğim de niye serbest vuruş Sandro vuruyor? Niye serbest? Abi niye? Niye onlar atıyor? Hayır. Gel bakalım. Maalesef. Sarı kart yok anne. Otto hep öyle ince müdahaleler yapıyor ve kırmızı kart yiyor. Yapmak zorundaydı. Yoksa gol yerdik. Yani gol yiyebilirdik. Dur Hakan. Hakan. Abi ben sola at atlıyorum, bu ileri atıyor. Vallahi bak. Oyun. Benim asabımı bozma. Helal. Ay Ay do. Ay do. Sandro. Of aldı. Endi de. Evet, ilk yarı bitti. Reklam çıkacak. Evet, reklam çıkacağını hemen biliyoruz. Hemen reklam izleyip geliyor. Evet arkadaşlar, e, videoyu izleyip geldim. Şimdi devam ediyoruz. Sakala Ndidi. Arkaya döndü. Ta. Aa, Johnny Otto kırmızı kartlı değil mi? Hakan. Ricardinho. Sakala. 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 Aa. Ha, bu da kırmızı kart yedi. Yeah baby. Şimdi hemen şöyle atabilir miyim? Abi ya, of, çok fazla çok fazla şey oldu. İleri gitti. Yani sola attım.
Ee, şöyle atayım pası. Olmadı ya. Haydi Nita. İleriye at. Sakala. Sağa doğru attı. Longstaff. Vieira. Vieira gidiyor. Vieira. Vieira. Oha. Adamı yedin yedin. Hakan vurur mu ki buradan? Hakan. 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 Free kick'ten ne güzel atıyor Hakan. Hakan be. Belki de bu gol bizi üst tura taşıyacak. Çok iyiydi. Richardinho. O da müdahale yapmaya çalışıyor. Sandro çok tehlikeli gidiyorlar. Di Maria. Yes. Aydo ileri uzaklaştırdı biraz. Vieira alır mısın? Biraz kötü müdahale yaptık. Aydo Bozçaklı ileri doğru attı, güzel. Vieira Sakala'ya verdi. Sakala'dan Richardinho. Richardinho. Sandro. Hakan. Sakala. Vieira. Vieira. Çok yavaş vurdum ya. İyi bari. Hiç yoktan iyidir. Yani hiç yoktan iyi. Nasıl lan? Hiç yoktan iyidir. Vurmuşum bir tane. Bozçaklı alamadı. Bozçaklı bak tehlikeli geliyorlar. Bozçaklı. Hocam ne yaptım? Bekle bir saniye ya. Şahidinho'nun hızı kaç? Bak. P G'nin hızı daha iyi. P G'yi alacağım oyuna. Sandro vur kapıyı. Vur kafayı. Pjanic helal. İleri uzaklaştırdı. Pjanic gidiyor. Pjanic. Pjanic yine girdi oyuna da. Oğlum ben yanlış. Aa, B'ye basacağım ama A'ya basmışım. Hay ya. Vieira. Vieira aldı topu. Vieira. Vieira. Oha ben ayaksızım abi. Ben nasıl vuruşlar yapıyorum? Hakan olmasa var ya. Arkadaşlar bu arada Manchester City maçında da Hakan frikikten gol atmıştı. Çok değişik. Bu. Evet. bir sıfır. Kolay kolay. Toplam doksan iki puan aldık. Ne? Efsane küre maçları vardı. Transferde iyi biri var mı? Abi işime yarayan yetmiş ikili bak. yetmiş iki L M. Bizim zaten ama yetmiş sekizlik var. Ama bunun yedeği yok. Sıkıntı o. Ama bak R B'nin de yedeği yok. R B'nin yedeği Stajanovic var. L B'nin yedeği Love var.
En iyi on bir dediğimde nasıl oynatıyor? Bak böyle P V G H. O, o, orada sen niye burada oynamıyorsun? Bunu böyle oynat. Ha, ama bunun kaç? yetmiş yedi. Bunun kaç? yetmiş iki. Şöyle mi oynasam? Yok ya. Böyle iyi. Başka bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Bir de kaç dakika oldu acaba ya? Göstermiyor. Hmm. Ne yapalım ya? <laughs> Yapacak bir şey bulamadım. Ama biraz şey yapalım. Antrenman yapalım. Antrenman önemli. Hadi lan penaltı antrenmanı. Ama ilk önce Hakan Çalhanoğlu ile bir vurmak istiyorum. Hakan Çalhanoğlu çok iyi işler başarıyor. Hakan! <laughs> Bu golün üstüne ben penaltıya geçerim. Evet. Ve Hakan ne yaptın ya? Ben oraya, ben oraya vurmadım. Neyse şu an sıfır sıfır. Sağ mı sol mu? Sol. Derken dışarı attı. Güzel. Hakan bir sıfır. İkinci penaltılar. Sol. Hayır ya. Hadi. Güzel. Ee, Hakan. Sağ. Yes. Tuttum. Aşırtma deneyeceğim. Güzel. Kaç kaç? Ee, üç bir. üç bir. Dördüncü penaltı. Oy, yeah, kazandım bu arada. Hatta şu son penaltıyı da atalım. Beşinci penaltı. Bunu atarsa üç iki oluyor zaten. Hoppala. Güzel. üç bir yendik. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen lan bir saniye. Ha tamam. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, eğer ki bu videoya üç like gelirse final maçı da gelecek. Haberiniz olsun. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Bay bay.